Polonez işçisi yalnız değildir. Polonez işçisi yalnız değildir.
İşçilerin hak mücadelesi bir kez daha işten atılmayla son bulmuştu. Haksızlığa karşı işçilerden cevapsa direniş oldu.
İstanbul Çatalca'da Polonez markasıyla bilinen Trakya Et ve Süt Ürünleri Fabrikası'nda otuz gündür bir işçi direnişi sürüyor.
İstanbul Çatalca ilçesinde bulunan Polonez Gıda Fabrikası'nda ağır çalışma koşullarına ve düşük ücretlere karşı Tekgıda-İş Sendikası'nda örgütlenen işçilerden on üçü işten çıkarılmıştı.
Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın.
İşten atılan işçiler fabrika önünde başlattığı direnişi önceki gün İstanbul Ataşehir'deki Polonez Genel Müdürlüğü önüne taşıdı.
Bu direnişin sebebi yüz kırk altı Polonez işçisinin Tekgıda-İş Sendikası'na üye olduğu için işten atılması ve fabrikanın bu işçilerin yerine yevmiyeci kaçak işçilerle üretim yapmaya çalışması.
Geçtiğimiz günler açıklama yapmak isteyen işçilere polis biber gazı ile müdahale etmişti. Eylemlerine devam eden işçilere Polonez İşçileri Dayanışma Komitesi tarafından destek ziyareti yapıldı.
Sendika hakkına saygı duyulsun. Halk sağlığı koşulları sağlansın. Taşeron varsa halk sağlığı yok.
İşçilerin hak mücadelesinde yalnız bırakmayacaklarını belirten komite dayanışma çağrısında bulundu.